Hadi gel bakalım.
Elimdeki şeyi sana da göstermek istemiştim.
Çok yaklaşma. Ortadan yürü. Bekler misin?
Üşüdüm ben, sen yokken arabada. Bu yüzden de başkaları. Ben de bu yüzden bu yüzden bakmak istiyorum. Ben mavi havuza atlayacağım ya galiba. Orada şıp şıp. Kahverengi havuza gideceğim. Orada şıp şıp. Aslında kahverengi havuza başkaları atlıyor. Ama ben mi? Şekli mi yok? Bence şekli. Elimdeki
Ja loni se ja. Dođi.
Şimdi yavaş yavaş yürü. Ortadan yürü. Ortadan yürüyelim. Evet.
Ben yapsam üşüdüm ben orada.
Ortadan. Evet.
Çok Ama çok yakınlaşmayalım.
Olur.
Pisliklere bak. Pisliklere bak anne. Pisliklere bak.
Evet.
Bunlar toz mu?
Çok pis değil aslında onlar, biliyor musun? Onlar sadece ağaçların dalları.
Ölmüş.
Pis değil, baksana dibi görünüyor şu an.
Ben bu mavi havuza atlayacağım. Buraya göstereceğim.
Buraya mı atlayacaksın?
Bir çocuk da sen yokken benim elimdeki mor kapaklıyı istedi. Ben de onunla bir oturalım.
Burada oturalım mı birazcık? Gel. Hadi bakalım sen de otur.
Açalım.
Birazcık sohbet edelim.
Hiç kimse elimden alamaz. Ha ha.
Evet. Senin yeni bir hediyen mi var?
Evet, kime? Bana mı?
Merhaba arkadaşlar. Biz böyle bugün
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> evet, kanalımıza hoş geldiniz. Vina'nın da söylediği gibi. Bugün hava çok güzeldi. Bu sahil manzarasını ve temiz havayı değerlendirelim istedik. Aa, aa, otur.
Abi
Sakin. Yapmaz. Otur, otur, otur sen otur. Otur.
yerimde duramadım.
Neden?
Sakin.
Evet, sakin. Onu otur sen. Hı, tamam, otur sen.
Üşüdüm.
Otur. Hı.
Bir şey yapma.
Fenerbahçe delisi. Bizde de Fenerbahçe delileri var.
Dedi. Fenerbahçe. Biz Bahçeliyiz. Biz Bahçeli.
<laughs>
Biz Fenerbahçeliyiz.
Evet.
Galatasaray hem pis bir takım hem de terbiyesiz bir takım.
Oo. <laughs>
Öyle değil mi?
Ne dedin anlamadım.
Galatasaray hem pis bir takım hem de terbiyesiz bir takım.
Oo, öyle de demeyelim canım.
Öyle diyelim.
<laughs> Artık buna karşılık abone olursun. <laughs>
Denize düşe. Açma açma.
Kimler nerelerden katılıyor? Evet. Bütün takımlara saygımız sonsuz.
Yani Cry baby. Baby bunny. Cry baby.
Kalk bakalım.
Cry baby. Bebeğim benim. Bak, senin kucağında oturmak.
Kalkacaktım ben aslında. Kalkalım. Dur. Müsaade et bana. Gitme o tarafa çok. Bu tarafa gel.
Yeni onlar yolunda geldi.
Tut. Şöyle. Hafif hafif yürüyelim. Ah ah, kimsenin ağladığı yok tabii ki.
Anne. Anne.
Bütün takımlar kalbimizde.
Anne. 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 Ayalık. Babamız ayalıkta. Ağustos'ta. Babamız ayalıkta doğdu. Ağustos'ta 20 Ağustos. Aralıkta.
Ne kadar terbiyesiz, hadsiz insanlar var ya Rabbim. Allah'ım onlara kalplerine iyilik versin. O zaman hadi Fenerbahçeliler, sizi görelim. Kalpler atın. Fenerbahçeliler kalp atsın. Cimbomlular %100 işareti yapsın. Beşiktaşlılar da herhangi bir gülen ifade yapsın. Olur mu? Bakalım. Wow, Fenerbahçe. Cansın. Wow. Çok iyi. Helal.
Anne.
Bravo.
Bu da çift babamız. Bu ben. Bu kale.
Taş. Benim taş var mı? Evet. Onun yapıp babamın he, annem he benim için yaptı.
Olsun, ne güzel.
Babamın
Bizde de var az buçuk delilik. Şöyle dur bir dakika Vina. Bir saniye bekleyin. Gel bakalım.
Saniye beş. Evet, açacağım.
Hayır, düşerse üzülürsün. Wow, çok iyi. Bravo. Şu an Fenerbahçe açık ara önde arkadaşlar. Yani görüyorsunuz kalpler. Düşerse üzülürsün anneciğim. Yine böyle yeni bir bebek aldı. Onun heyecanı var. Birazcık eve gideceğiz, onu açacağız. Sabırsızlanıyor. Ben de oruçluyum. Allah kabul ederse. Daha evde yemek yok. Gidip yemek yapacağım. Sizi de bu sahil manzarasından mahrum bırakmak istemedim.
Sen yokken daha, daha üzüldüm. Sen yokken çok üzüldüm ben. Sen yokken çok üzüldüm.
Neden çok üzüldüm ben yokken?
Üzüldüm çünkü.
Bravo. Şu an hakikaten Fenerbahçe önde. 35 kişiyiz.
Galiba içerisinden bu bebek çıkacak.
Yani bu dalga sesleri hoşunuza gitmiyor mu? Neden bir beğeni gelmiyor?
Ona benziyor babası.
4'te kalmış.
Ona benziyor.
Ben kısaca kanal hakkında bilgi vermek istiyorum. Hoş geldiniz 60 kişi. Selam. Burada hava çok güzel. Sizinle de paylaşmak istedik. Biz de böyle Vina'yla çıktık.
Kardeşim ağladığımız.
Anne kız biraz deniz havası alalım istedik.
İkinci hasta iki kıyar baby.
Bu görmüş olduğunuz Vina 3 yaşında. Onun gün içerisinde yapmış olduğu etkinlikleri canlı yayınlarla, videolarla paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Aa, Ege. Biz de İzmir'den taşındık.
Kalbim Ege'de kaldı. Ama burada bir burası da çok güzel. Başka bir ülkeye taşındık biz. 6,5 ay oldu, 7 ay oldu neredeyse. Konuşmak da istemiyorum aslında var ya, konuşmayı seviyorum ama bu dalga sesini dinleyin. Baksanıza manzaraya. Hele bir de böyle bir şey varsa kucağınızda.
Bazen çiş gidiyor,
Al sen bebeğin, hadi kalkalım artık yavaş yavaş. Bekle beni. Ver bana elini.
Boyalara basarsak ne olur?
Baksanıza ne kadar temiz. Gel bakalım. Hoppala. Gel. Teşekkürler. İyi akşamlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet, evet, evet oldu. Evet, evet.
Kayıyor.
Tatlım arabamız bu tarafta. Selam.
Ha, aslında arabadan geçen sene Hıdrellez'den kalma bir notum vardı. Gül ağacının altına ekememiştim. Yani toprağa gömememiştim onu. Ne zamandır da aklımdaydı. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Şimdi buradayım. Şimdi burada sizinle birlikte bu notu bırakacağım. Denize bırakacağım. Hıdrellez notunu. Lina gel tatlım. İstersen bekle, ben hemen geleyim. Olur mu? Gel o zaman hadi. Gel. Şöyle bir not. Bunun içerisine.
Artık yağmur yağıyor.
Tamam hadi orada bekle beni o zaman. Ben bunu atıp geliyorum, tamam mı? Bunu atacağım. Hadi gel birlikte atalım. Gel. Bu cüzdanımda bir not vardı ya benim. Tamam, olmayabilirsin. Canın sağ olsun. Olmak zorunda da değilsin. Öyle bir zorunluluğumuz yok. Olduğum gibi anladım ben. Olmasan da teşekkür ederim. Hemen geliyorum bunu bırakıp, olur mu? Al, şöyle bıraktım. Tabii ki Vina. Efendim. Önümüzdeki son bir hafta biraz yağış diyorlar burası için. Sorun ne?
Ben de gelmek istiyorum.
Neden gelmedin peki? Hadi gel. Ver bana elini. Son 5 dakika zaten, artık toparlanacağız, gideceğiz.
Tamam.
O yüzden sahilin keyfini çıkaralım istiyorum bugün. Diğer elini alır mısın onu Lina'cığım?
Tamam.
Evet, teşekkürler. Notumuzu da bırakmış olduk.
Yok ben. Ben yokken ben
Üzülüyor musun ben yokken? Selam. Hoş geldiniz.
Yok kendime.
Hadi gel birlikte yürüyelim mi? Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Sürpriz. Yeni gelen arkadaşlar bilmiyorlar şu anda. Biz iyiyiz. Sizler nasılsınız? Biraz bırakıyorum ki sahilin sesini, dalga sesini duyun, dinleyin diye. Şöyle. İçinizde varsa sıkıntı hepsinden bir an önce
Ne yaptık? Video.
kurtulun sıkıntılarınızdan. İçinizde bir huzur kaplasın. İçinizde bir ferahlık olsun. Bu güzel günler bugünler. Çok güzel bir aydayız. Ramazan ayındayız. Biz yaklaşık 3-4'tür sürekli böyle geliyoruz, yürüyoruz. Şimdi bir kez de sizinle yürümek istedik.
Bir şey yok artık.
Şöyle.
Çiçek eski. Yani
Deniz ne kadar temiz. Öyle değil mi?
çayı, tuz bunlar.
Tuzlu tabii ki tuzlu. Ama onun tuzu bile şifa biliyorsun. Değil mi?
Ama faydalı.
Evet, çok faydalı.
Faydalı ama tuzlu.
Evet.
Ama denize atlarsak burnumuz tıkanır.
Burnumuz tıkanmaz aslında deniz havası çok iyi gelir bronşlarımıza, genzimizi açar.
Ama havuz havası, ama havuz daha güzel.
Sen havuzu seviyorsun öyle değil mi?
Sen? Peki sen de havuzu sevsen.
Ben denizi seviyorum. Ben de mi havuzu seveyim? Şöyle ortadan yürür müsün?
Sen de havuzu sev. Ben de havuzu seviyorum. Sen hangi havuzu seviyorsun?
Çok kenardan yürüme. Şöyle ortadan yürü. Evet. Aleykümselam. Burası Montenegro. Budva.
Yok, çarpı.
Çarpı işareti yapmışlar. Çok kenara yaklaşma. Biraz daha ortadan yürü. Biraz daha ortadan. Evet. Zikzak çiziyoruz.
Amcam. Amcam. Amcam.
Biz artık yayını kapatıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanala destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videolarımıza yorum yapıp beğenebilirsiniz. Gel.